otuz dört nokta otuz bir İstanbul Hatay Hatay Grev. Saygı ve sevgilerimizle. Bu rapim Abdurrahman Boz kardeşime armağan olsun. Ve Apo kardeşime armağan olsun. Bu da bizden gelsin. Recep Açıkgöz kardeşime armağan olsun. Abdurrahman kardeşime de armağan olsun. Hadi. Hadi davaya. Hadi. Bastır çek. Gelsin. Gelsin. Sağ ol. İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul Hatay Hatay Grev. Hadi. Eh. Dört bir yanımda zehir oldun. İçimdeki neşem oldun. Her bir sözümde ihanet gözlerine baktıkça, sürgün eden kalbinin içindedir yandıkça. Yetmez miydi bu kadarı çektikçe çilelerim, acı dertler dünyada yeter bu kadarı. Aşkın içime ağladım da tutsak edemedim yarım, sensizliğini ağlamadım kendi elimde gittin. Yalan o sözlerin içindedir neyleyim, kendim buldum kendim ettim yalan dünya neyleyim. İki tane iki dünyam iki yalan dünyamın içindedir yaşarım, sensizliğimi anlatır. Çalışır giderim ekmek paramı kazanırım, sensizliğini almadın hesabını soramam. Yalnızlığın içinde, yalnızlığın içinde, bugün de yalnız sensizliğin içinde. Yazdım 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 satır satır dizildi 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 boğazıma kadar. Zincirledin beni tutamadın ki kalbine, yalan o sözlerin içindedir ben neyleyim. Tutamadım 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 sevgimi, yalan o sözlerin için aşkın için ölmüşüm. Sevdan için kendimi kendimi de ben vurdum. Sensizliğin içindedir acı dertler ben vurdum. Sigaramın dumanını her bir yerim oldu. Sensizlikse benim için sürgün olurdu kapımda. Sen her gece hatıralarını düşle. Göz perdelerin kapanmadan önce. Göz perdelerin kapanmadan önce. Hadi. Hadi. Bir gecem olurdu seni, seni beni, beni unutan, gözlerinin içindedir göz bebeği yar olan, sensizliğini sırdaş eden, gözlerine yağmur olan, sırdaş olur gecelerin her bir gününde isyanım. Sensizlik oldu benim anlatırdı her gecem, düşlerimde bir bilmece, sensizliği anlatan, düşlerimde yazdıkça satır satır bağlayan, senin sözündü benim içimdedir yaşaran, bir sırdaşıdır Bir kardeş gibiydin, bir sırtımdan vurdun var aşkın içinde yeri, gözlerinin içindedir göz perdeleri ulan. Değerin bu kadar olmuş ufacık bu kadar. Şimdi söylesene bana nerelerdesin sen? Söyleme bana, sevgin için yanarken düşleme unut gitsin. Her şeyin yalansa yokluğunda ızdırabı çeken kardeşlerime. Sensizlik, sensizlik, yine mi sensizlik? Sonu gelmez sigaranın arkasından, yaktığım cigaraların arkasından. Kaç duman çürüttü ciğerlerimde duman. Ama bitmedi. Bunu çektikçe seni hatırlayan oldum. Ama sen onu çektikçe kendini bile unutmuşsun. Kendini bile unutmuşsun. İsyankar otuz dört nokta otuz bir İstanbul, Hatay, Hatay Kıyım. Saygı ve sevgilerimizle. Abdo Baz kardeşimize armağan olsun.